Değerli dostlar merhaba. Bugün 27 Şubat 2025. Suat Pazar'da kanalından Ankara'dan hepinize sevgiler saygılar. Geçen hafta karlı bir hava vardı. Hava bayağı soğuktu. Pazara mal az gelmişti. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. En sonunda bir saatlik yolun sonunda hayvan pazarı gözüktü. Burası İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı arkadaşlar bu arada. Bakalım fiyatlar ne durumda? Küçükbaş, büyükbaş fiyatlarını sizler için araştıracağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Süt ineklerinin paşaları burada olur arkadaşlar.
Bak hele bir. Gel gel. Çağrı.
Başkanım kolay gelsin. Yasin kardeşim hayırlı işler olsun.
Eyvallah abi.
Kaliteler senden sorulur.
Aynen abi.
Ne aldık mı sattık mı?
Bir ineğim kaldı abi. 3 malım vardı, şu kaldı abi.
Şu kaldı. Kaç lira diyoruz ona abi?
Abi ona 145-140 lira dedik abi.
140 lira. Var mı buzağısı?
3 aylık gebelik diye var dedi abi de bilmiyor abi.
3 aylık gebe. Kaç kilo süt veriyor abi bu?
Abi pazar yeri 1 kilo ama 30 kilo.
<laughs> Peki sattıklarımızı kaça sattık abi? Nerede hani? Gitti mi?
Kurbanlık verdik, götürdüler abi.
Götürdüler.
He.
Sadece bir tane kaldı diyorsun.
Bir tane şu ineğimiz kaldı abi.
Şunlar senin değil, değil mi?
Yok benim değil abi.
Peki. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Eyvallah, görüşürüz abi.
Sağ olasın. Devam edelim arkadaşlar. Ha. Evet. Devam edelim. Süt inekleri bölümü bu tarafta olur arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarına geldim mi? Genelde ağırlık süt ineklerinin bulunduğu alan burada. Daim var orada, burada var. Gelirseniz bulabileceğiniz yer. Şöyle bir bakalım. Pazar kalabalık. Geçen haftaya göre arkadaşlar çok soğuktu. Şuradaki paşalar da büyükmüş ya. Şunlara bir yaklaşalım. Ana. Ay kolay gelsin. Bunlar senin mi kaliteler?
Kaliteler aha şu şahsı.
Emmi kaliteler kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz? Kaçar diyoruz? 150'şer. Peki. Hayırlı işler. Kaç lira gelir? Kaç kilo gelir dayı bunlar sence?
750 kilo diyor geliyor.
Oo gelir abi la, kocaman la. Maşallah. Canlı 750 gelir deniyor.
Arkadaşlar gördüğünüz paşalar 750.
Aldım bunları.
Aldın mı sen? Kaç aldın dayı bunları?
156'ya.
Çiftini 156.
Çiftini.
Ha, boş muymuş bunlar, dolu mu?
Boş boş.
Ha, 156'ya da dayım almış. Alana satana hayırlı olsun. Dayım kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. <laughs>
Bu dayım. Bu dayım.
Kaç aldı? Başkanım kaç lira diyoruz kaliteye?
Buna 72 lira diyoruz kurbanlık diyor abi.
72 kurbanlık düvemiz.
Kendilerine ucuz alıyorlar, bana gelince pahalıyor, boş.
Boş değil mi abi? Boş. Peki. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun abi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aman. Allah'a arka takır tukur sesler geliyor arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Şurada var bir simental. Başkanım kolay gelsin. Kalite kaç lira?
Abi buna 75 diyoruz.
<laughs> 75 lira. Erkek mi dişi mi bu?
Erkek.
Erkek 75 lira. Simental yakışıklı burada. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar. Böyle bir devam edelim. Karşıda da bir pazarlık var. Genelde böyle kalabalık yerde bir pazarlık olur. Oo, yine maşallah. Buradaki süt inekleri bu sefer güzel inekler gelmiş. Ha, şu engelli herhalde şu arkadaşlar. Bacağında bir sıkıntı var. Şu danada bir sıkıntı var. Burada da pazarlık devam ediyor. Bazen çok uzuyor arkadaşlar. Çok da durmak istemiyorum. Ha, şöyle bir devam edelim. Emmi kolay gelsin. Kaliteler senin mi? Kaç lira diyoruz?
Değil abi, benim bununla.
Kaç lira diyoruz onlara dayı?
Şu 85.
85 lira. Bu da 80 lira.
80. Evet.
Bunlar boş mu abi?
Bu boş.
Ha, kurban olur diyorsun değil mi abi?
Kurbanlık. Ya bu da kurbanlık olur yani. Bızlar, kurbana bızlaya, kurbana kalmaz.
Ha, ha, kurbana kalmaz diyorsun.
Evet.
İki tane mi getirdin bu hafta?
Yok, 3 tane var. Bir tane de inek var.
Şu ne? Bu ineğe kaç lira diyoruz dayı?
Bu ne ya? 120 dedim de 110 kağıt dedim.
110 kağıt. Şeyi yok değil mi? Buzağısı yok.
Yok, yok.
Buzağısı yok. Peki.
Yorul yorul sağılıyor.
Oo, kaç kilo süt veriyor dayı?
10 kilo süt veriyor günlük bak.
Aa, anam anam anam. <laughs> Doğru.
Hadi bak.
Hadi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Hadi güle güle. Güle güle.
Evet, evet arkadaşlar. Burada da bir camış grubu var da biz buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Eyvah. Eyvah. Şurayı bir atlatalım. Aman.
Ne yaptın?
Devam edelim arkadaşlar. Yine tırnak bakımı var. Yine tırnak bakımı var. Ana. Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun. Evet. Kaliteli hayvanların.
Sütler de akıyor arkadaşlar. Bakın jet taşıyla abimiz bakımını yapıyor, tırnak bakımını. Genelde çiftlik hayvanlarında arkadaşlar besi hayvanlarının tırnakları uzuyor. Yaylım hayvanlarında bu sorun olmuyor. Çünkü çakmak taşlarıyla, piyasadaki taşla, toprakla kendi tırnaklarını bileylemiş gibi bir şey oluyorlar arkadaşlar. Devam edelim şöyle neler var. Ama pazar kalabalık, güzel arkadaşlar. Geçen haftaya göre çeşit bol. Oo, geçen şu paşalar gene mi gelmiş acaba? Çiftine 255 denmişti. Yine aynı mı? Bir soralım. Şu paşaları önce bir çekeyim arkadaşlar. Geçen hafta çiftine 255 denmişti. Yine aynı yerde aynı paşalar gibi gördüm. Soralım bakalım fiyatları ne? Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Vay dayıcım hoş geldin sen şimdi neredesin ya?
<laughs> Kalitelerimiz gelmiş abi.
Şimdiye kadar.
Kaçar lira diyoruz kalitelere?
Abi şöyle arkadan bir göster ki malı sattık, sen geç geldin.
Tamam. Bura sattın mı?
Ve şu tarafı sattık.
Hemen geliyorum abi. Şöyle geleyim arkadaşlar. İşte aslında ben yaklaşık yarım saattir buradayım ama işte tabii nereye alınıyor, nereye satılıyor tam bilemediğimiz için. Şuradan bir geçelim. Pardon. Kolay gelsin yeğenim, ne yapıyorsun?
İyi.
<laughs>
Çek çek şöyle.
Dur çekelim. Ah maşallah. Oo, abimizin kaliteler bunlar arkadaşlar. Bunlar satılmış. Bunlar satılmış. Şimdi fiyatlarını alalım, kilolarını alalım. Şöyle. Oo. Sırtlarında yumurta durur dedikleri var ya arkadaşlar. Bunlar o cinslerden. Emmi selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olasın dayı.
Abi kaliteleri ne yaptık şimdi? Kaça bitirdik? Allah.
Vallahi dayıcım bunları 10 tanesini toptan sattık.
Evet, üst üste.
Üst üste toptan sattık. 117'şer buçuğa verdik bunları.
117'şer buçuk maşallah. Şu 10 tanesi gitmiş arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun.
Canlı da 500-520 kilo.
500-520 gelir. Şöyle bakın maşallah. Kaliteli hayvanlar abimde olur. Şu diğerlerine ne diyoruz abi? Onlar da senin herhalde.
Şunları da sattık. Bunlara da 115'er diyoruz.
115'er lira.
He.
Aman. Kaç tane kaldı abi elinde şimdi?
3 tane kaldı.
3 tane kaldı. 115 lira. Onlar kaç kilo gelir abi?
Bunlar da canlı 420, 450.
420, 450. Yerimiz Kırıkkale'de değil mi abi?
Yerimiz Kırıkkale abi.
Sana nasıl ulaşacaklar abi? Böyle daha devamı var değil mi bunların?
Devamı var mı alın?
Kurbanlık hepsi oluyor.
Hepsi kurbana düşüyor, kurban oluyor.
Evet.
0545 730 27 34.
Evet.
Ulaşmak isteyen bu numaradan arasın.
İsim neydi abi?
Alparslan Karakaya.
Alparslan abimize ulaşırsınız arkadaşlar. Bakın kaliteli malları bunları sattı. Elinde satılacaklar var. Daha çiftliğinde de var inşallah.
Devamı var da.
Devamı var. Peki abim teşekkür ederim. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Tekrar paşaları şöyle göstereyim. Alana satana hayırlı olsun. Bunlar satılmış arkadaşlar. Şu 3 tanesi kalmış. Onları da satacağız inşallah.
Nasip kısmet olursa.
Nasip kısmet. Hayırlı işler tekrar abi, kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Devam edelim. Şu paşalar geçen hafta 255 deniyordu. Çiftine bakalım bu hafta.
Evin önündeki arsa satılınca satmak zorunda kaldı.
Kaç?
Adam tırnağına kadar yaptırdı bu malı. Bütün aşıyı
Emmi kolay gelsin. Kaliteler kaç lira dedik abi bu kalitelere?
130'a diyoruz abi.
130'ar lira. Çifti 255 olur muydu? Geçen hafta öyleydi ama bu hafta biraz yükseldi piyasa.
Aşağı da olur.
Evet, peki. Kolay gelsin.
Yıkacak babayı da bu abi.
Tanesi <laughs> 130 lira. Pazarlık var diyor abimiz arkadaşlar.
Tam satmadım da bu mal 500.
Kolay gelsin. 540 kilo gelir. Yerim kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Gel.
Söyledi mi o?
Ha?
Bana söyledi mi?
Söyledi. Kaç lira? 130 lira dedi.
He.
<laughs> Geçen hafta 255'ti çifti. Pazarlık olur yani. <laughs> Hadi kolay gelsin. Aman bir paşa daha geliyor. Emi bunu aldık mı satıyoruz mu? Kaç lira? Peki kolay gelsin. 80 liraya satıyormuş. Şöyle bir devam edelim bakalım. Buralarda paşalar var. Selamünaleyküm emmi, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Kaliteleri getirmişiz. Kaçar lira diyoruz paşalara?
Buna 135'er diyoruz abi ya.
135'er lira. Şurası senin hep komple.
8 tane aynı.
8 tane. Kaçar kilo geliyor abi ortalama?
Abi bunların 7 tanesi 585 kilo geldi. 7 tane.
585 kilo geldi diyorsun. 600'e yakın. Kurban oluyor hepsi değil mi abi?
Seyretmiş de kapakları yok abi. Seyretmiş ama kapakları yok.
Ha, seyretmiş, kapakları yok. Ama kurbana kadar atar herhalde.
Yani atar ya. Çoğu atlar. 2 tane atlasa da hepsi atar ya. 2 tane atlasa.
Atar. Evet şöyle bakın. İkisi hariç atar diyor abimiz. Fiyatımız da 130 lira dedik.
135.
135. Pazarlık sünnet arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarına gelirseniz abimiz yardımcı olur. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şöyle mallara iyice bakın arkadaşlar. Gelirseniz 500 üstünde kiloları geliyor. Şöyle bir devam edelim bakalım. Başka nelerimiz var?
Güzel. Havada ışımaya başladı arkadaşlar. Isınmaya da başladı. Güzel. Bakalım fiyatlar ne durumda. Karamal soranlar vardı da biraz denk getiremedim şu an. Karamallardan şu düve soranlar vardı. Dur o içeriye gireyim. Başkanım bir müsaade ettin mi? Senin var mı? Neler alıyoruz? Ne satıyoruz? Hangileri senin başkan?
İkisine bakıyorum da abi.
Ha, kaç diyorlar?
Daha sormadım, sahiplerini görürsem.
Ha, onları alacağız diyor inşallah. Hadi kolay gelsin.
Abi şu yayıncı değil misin sen?
Evet. Suat.
Görüyorum abi ben seni.
<laughs> Eyvallah. Kolay gelsin. Suat Pazar'da hayırlı işler. Sağ olasın. Arkadaşlar şu düveleri soranlar oluyordu. Emi düveleri soruyorlar da kaç lira diyoruz abi bunlara? Üst üste. 45'er lira arkadaşlar. Soranlar vardı ya abime ÇUBUK hayvan pazarında düveler üst üste 45 lira. Soranlar vardı. Şöyle iyice yakından çekeyim de. Abim her pazar geliyor arkadaşlar. ÇUBUK hayvan pazarında kendisi. Değil mi abi? Her zaman buradayız. Sana ulaşmak için buraya mı gelsinler? Evet. Telefon vermeye gerek yok mu? Buraya gelirlerse bulurlar. Peki. Hayırlı işler olsun dayım. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Gelirseniz arkadaşlar, düve soran arkadaşlar abime ulaşırsınız. Böyle bir dolanalım bakalım. Başka. Ha, 82 liraya bir pazarlık var. Neyin pazarlığı? 82 liraya. Aha.
Abi kollu sana vallahi almam. Bir şey alma alma. Kollu sana Bir alma yani 85'e de olur. Yok yok. Ne şey? Yok yok. 3'e de olmaz. 5'e de olmaz.
82'ye ne bitmiş? Ha, şu mu? Bir tane değildir herhalde ya, o küçük. Dur bir gelsin bakalım arkadaşlar. 82'ye biten ne? 82'ye şu ikisi mi bitti acaba? Dur bakalım. Bir çekince anlarız arkadaşlar. Aha. Şu ikisini. Bunlar mı bitti başkanım? 82'ye. Alana satana hayırlı olsun. 83 lira. Ben zaten buradayım abi. <laughs> Alıyor mu satıyor mu? Evet. 82'ye alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. İki tane düve 82'ye bitti. 83'e dedi pardon. 83'e alana satana hayırlı olsun. Şurada bir şeyler var. Pazarlık var herhalde. Aha. Şöyle bir devam edelim bakalım arkadaşlar. Bakalım neler var neler. Oo.
Evet arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarında devam ediyoruz. Şöyle neler var neler. Emmi kolay gelsin. Kaliteler senin mi?
Benim amca.
Kaç lira diyoruz abi bu kalitelere?
Şunlara 110'ar lira diyor amca.
Şu ikisine 110 lira.
İkisine. Şunlara 65 diyor. Şunlara ikisine de 90'ar diyor.
Şunlar 65 lira. Et şöyle 90 lira.
Şu küçüğü 65, öbürleri de 90'ar lira.
Bunlar boş mu dolu mu abi?
Şu ortadaki gebe. Baktırdık burada.
Üstteki gebe. Ha, şuradaki gebeymiş arkadaşlar. Kaçar kilo süt veriyor abi? Şu senin mi şu karaman?
O da benim abi. O 17-18 kilo veriyor.
17-18 verir. Buna ne dedik dayı? Bunun fiyatı?
O 110 lira dedik.
110 lira. Buzağısı yok değil mi şu an?
Rızası yok.
Buzağısı yok. 110 lira. Ondan sonra 60 lira. Ortada küçük.
Evet.
Şunlar 90'ar lira. Şu büyüğe ne dedik abi?
Ona da 100 lira diyor.
Ona da 100 lira. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda gelirseniz yardımcı olur.
Kırşehir'den geldik yani.
Kırşehir'den mi geldin? Oo. Peki sana nasıl ulaşacaklar abi bunlar için? Telefon verebilecek misin? Buradan mı ulaşsınlar?
Burada verirsek burada vereceğim.
Buradan.
Vermezse Çağlar desinler hemen gelirim.
<laughs> Peki. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun.
Çiçek Dağlı Çağlar.
Oo, Çiçek Dağlı. Çağlar abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Başka neler var neler. Şöyle değişik. Emmi kolay gelsin. Kaliteler kaç lira?
Kaliteler 90 lira.
Hangisi? Nereden başlıyor seninki?
Şuradan başlıyor oraya kadar.
Şuradan 90 lira üst üste.
Evet.
Danalarımız 90 lira.
Şu adamı çek.
Beni çek, beni çek.
<laughs> Çekelim dayı.
Hüseyin Keleş'te.
Hüseyin Keleş abimizi.
Kızıleyrek, Merzifon.
Oo, Merzifonlu kaliteli malları getirmişsin dayı.
Ya sağ olasın.
Kaç kilo geliyor bu danalar?
350.
200 200
350.
350.
350.
350, 300, 350
350.
Evet.
bandında.
250 350 bandında arkadaşlar. Şöyle bakın.
Ya.
Kaliteler getirmişler. Nereden geldik abi? Ne? Merzifon'dan mı geldin?
Merzifon, Hüseyin Keleş, Kızıleyrek, türkücü.
Oo. Aman aman aman.
Türkü çalandı.
<laughs> Türkü çalan Hüseyin abimiz.
Söyle. Hüseyin Baba.
Hüseyin babamız getirmiş.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hayırlı işlerin olsun dayı. Başka var mı?
Sağ ol.
Bunlardan başka. Şu inekler senin mi?
Yok, inekler benim değil.
Sadece bunları getirdik.
Ya evet.
Hadi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Teşekkürler. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz getirmiş kalitelere. Devam edelim şöyle. Oo, orada bir kalabalık var. Yeni inen mallar var. Arkadaşlar gerçekten bir kalabalık oluştu.
Kaça veriliyor, kaça alınıyor? Bir yaklaşalım arkadaşlar.
Kim?
Başkanım kaçar lira diyorsunuz? Kolay gelsin. Kaliteler kaç lira dayı? Şurada var.
İste dayı, iste sen iste.
Ben alamam çebişleri alma.
Adamlar iste diyor.
Ya keçi benim değil.
Aynen o da sana. İste sana işte vekalet vermiş, sen iste diyor.
Hadi siz toplu yapın veriniz.
Döner 5
La verilir mi lan beşe?
Vallahi iyi der.
Verilirse vereyim lan.
Verilir dayı, şu kaç kilo gelir bilmiyorum.
7 lira dedim lan, sen de 6 lira ver de hiç olmazsa.
Ha dayı iyi olsun da 7 liraya alsam iyi olsa da.
Nesi var nesi? Nesi var?
Et yok.
Sen kaç vereceksin? Sen ne vereceksin?
5'te dayı.
Kaç alacaksın 5'e, kaç alacaksın?
4 alacağım. Yok.
Ne?
Döner.
Dayım 6 lira diyor şunlara. Abimiz de 5'er lira.
Dediğini alayım 7 Dayı etmez.
5 ile 4 arasında diyor bakalım.
Etmez bak.
4,5'tan alacağım diyor. 6 lira diyor. Aslında bizim arkadaşlar adaklık arıyordu arkadaşlar.
Olsa da tamam vermedi.
Bunlar biraz üst üste 6 lira diyor abimiz arkadaşlar. Burası uygun. Bunlar kalmaz. Birazdan gider. Ben size söyleyeyim. Bura çok uygun şu an.
Çapşar kaşarı ise dayı.
Aha geldin mi? Ben senin ayağına geldim.
Çapşar kaşarı ise.
Çöpler kaçar lira mı? Baktın mı? Çöplerine. Ben de şimdi İbo dayının yanından geliyorum. İbo'nun yanından.
Ya hayırlaşmadı.
Bunlara kaçar lira mı? 11'er diyorum ya. Şundan şu dişi, öbürleri diğerleri erkek.
Erkekler kaç erkekler?
İşte erkeklere diyorum 11'er diye ya, dişilere değil. Dişileri unundan düşürürüz.
Keçiler 11 lira diyor. Şunlara da 6'şer lira diyorlar. Kuzular arkadaşlar. Kuzular 6 lira, keçiler 11'er lira dedi abimiz. 4,5'a pazarlık bitti. 4,5'a aldı. Alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Şu kuzular 4,5'a alana satana hayırlı olsun. Devam edelim arkadaşlar. Çok güzel oldu bence 4,5'a. Ramazan abi kalite kaç lira?
Kalitelere 11'er diyoruz abi.
11 bu, 11 de o. Şöyle bakın. Maşallah.
Pazarlığımız olur Suat abi.
Pazarlık sünnet zaten. 11. Erkek mi dişi mi abi bu? İkisi de dişi.
Yani 11 diyoruz, pazarlığı var.
Pazarlık var. Peki. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Vallahi bilmiyoruz abi.
Vallahi buradan aldık dayı. Yalana
Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol Suat abi.
Abi kaç lira kalite?
12 abi.
12. Erkek mi bu? Ha, gebe diyorsun. Şöyle bakın. Bu Romanovlar. Romanov koyunu getirmişler abimiz. Bakın arkadaşlar. Pazarda pek bulamazsınız, göremezsiniz. Abimiz getirmiş ama. Gebe 12 lira dedi. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Dayım kaça satıyor ki? Dayı selamünaleyküm, kolay gelsin. Kaç lira kalite? <laughs> Tut. Kaliteyi dayım. Dur bakalım birazdan. Şöyle devam edelim. Dayım satmıyormuş. Şöyle bir devam edelim. Başka neler var? Bakın arkadaşlar. Şuradaki koçlar büyükmüş ama. Ha, bunun sahibi nerededir acaba? Bakın şu 5-6 tane var arkadaşlar içinde. Bunlar büyük. Koçlar güzel. Şöyle alamadığımız fiyatlar varsa bir de dolanalım tekrardan. Ha, bunlara geldik de bunların sahibi yok arkadaşlar. Sabah da baktım. Şu merinoslar çok büyük maşallah. Ama fiyatını alamadık. Abi kolay gelsin. Kaça lira dedik abi? Kaliteler 65'e lira mı? Üst üste. Şura. Kaç tanesi? Şu sona kadar mı?
4.
4 tane. Yerli soranlar vardı arkadaşlar. Yerli. Üst üste 65 liraymış. Boş düveler arkadaşlar. Üst üste 65'er lira.
Ama kili bana ben sümerlemiş.
Şunlar yerli. Kara sığır 65'er lira. Devam edelim arkadaşlar. Aha. Bakın burada da yerli bir kara var. Tosun. Ana şu büyük merinoslar alındı mı ya? Bak sabahtan beri bunu ulaşmaya çalışıyorum. Heh. Arkadaşlar bunu padokta da gördüm, bulamamıştım ama şu an buldum. Bakalım kaça bitmiş. Kaça bitirmişler, kaça almışlar. Çok güzel yani, bunlar bayağı bir etli geldi arkadaşlar bu merinoslar.
Hem bunlar kaça bitti? Kaça almışlar? Kaça aldık?
15 lira, 15 lira, 15 lira.
15. 13'er. İyi maşallah. Alana satana hayırlı olsun. Kolay gelsin abi. 13'er liraya bitmiş arkadaşlar. Merinos'tan. Çok iyi yani bence. Bence çok iyi. 13'er liraya bitmiş. Alana satana hayırlı olsun. Aman. Lan. Vallahi çarpıldı. Şş. Hadi git. Hadi hadi hadi. Bakalım bir soralım bir kaç liraya almış. Başkan hayırlı olsun. Kaça bitirdik? Kaça aldık?
45 oldu abi.
45. Abi ne yaptın ya? İyice ucuz almışsın. 45 lira. Başka var mı?
Var, daha gerisi geliyor.
Bir tane mi aldın?
Yok. 3 tane.
Üst üste. 3 tane 45 lira oldu.
Yok. Onların parası aynı oldu. Bunun ayrı oldu.
Bu ayrı oldu. Peki hayırlı işler. Alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar şu da 45 olmuş. Allah ben anlamadım yani. Pazar ucuz mu bedava mı? 45 lira arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun. Değerli dostlarım, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni tuşuna basarsak sevinirim arkadaşlar. Ona göre kanal üst sıralara yerleşiyor. Bu önemli. Sizlerden ricam abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamı için buna ihtiyacımız var. İyi seyirler. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.